Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa Hocam kanalına hoş geldiniz. Efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar beklediğiniz gibi özel grubumuz açılmıştır. Arkadaşlar özel grubu niye açtık? Tabi şimdi özel duyunca hepiniz küfür edeceksiniz falan. Ben arkadaşlar haftalardır bunun zaten açıklamasını yapıyorum sizlere. Ciddi anlamda arkadaşlar soğudum. Benim kuponlarımı bin beş yüz iki bin kişi görüyor arkadaşlar. Ne emeğe saygı var, ne bir yorum var, ne bir like var, ne abi Allah razı olsun. Lan biz kaç gündür arkadaşlar YouTube'da kazandırıyoruz. Onun yanı sıra canlıda kazandırıyoruz. Kardeşim zaten bu akşam biz Sturm Graz Lazio maçını K G var verdik. Maç K G var olmasın diye her şeyi yaptılar ve başardılar arkadaşlar. Maç K G var olmadı. Tamam mı? Lan onun dışına, onun dışında gene arkadaşlar bugün canlıdan herkese kazandırmama rağmen kardeşim Lazio maçı yattı diye bana dünya kadar yorum geldi küfürlü. Onun yanı sıra arkadaşlar D M kutuma dünya kadar küfür ettiler. Hani bu insanları Telegram'da bulamıyorum da, anladın mı? Telegram'da gruptan çıkarayım, engelleyeyim, bulamıyorum da çünkü Telegram'daki ismi farklı oluyor, YouTube'daki ismi farklı oluyor. Bu yüzden arkadaşlar ben bu durumlardan sıkıldım. Ben hak etmeyen, kendine bile saygısı olmayan bir insanı neden kazandırayım? Şimdi arkadaşlar biz özel grup açtık. Bak özel grup açtık arkadaşlar. Özel gruptan bahsedeceğim şimdi. Gerçekten burada arkadaşlar bugün hatta aktifti grubumuz. Bugün arkadaşlar gerçekten kazanmak isteyen arkadaşlar gelsin. Şimdi kardeşim bu grupta ne olacak biliyor musun? İki maç olacak. Bir kuponda iki maç olacak. Maç öncesi vereceğiz. Ve arkadaşlar akşam maçlar başladığında iki adet, en fazla arkadaşlar üç adet canlı bahis alıp paylaşacağız. Yani şunu demeye çalışıyorum. Sadece gelme olasılığı çok yüksek maçları burada paylaşacağım. Şimdi biz tabi verdiğimiz her kupona güveniyoruz. Ama arkadaşlar ne oluyor mesela? Bizim ücretsiz grubumuzda dokuz on tane maç paylaşıyoruz arkadaşlar. iki tanesi atıyor, yedi, sekiz tanesi kazanıyor mesela. Öyle değil. Tamamıyla arkadaşlar kazandırmaya yönelik bir tane kombin arkadaşlar maç öncesi kuponu. Bir de arkadaşlar akşamları iki veya üç adet canlı gelme olasılığı en yüksek tahminleri buradan paylaşacağız. Kesinlikle arkadaşlar sadece para kazanmaya odaklı olacak. Başka hiçbir yerde canlı kupon paylaşmayacağım. Sadece arkadaşlar burada canlı kupon paylaşacağım. Başka hiçbir yerde canlı kupon paylaşmayacağım. Bak buna dikkat edin. YouTube'dan yine günlük olarak e, ücretsiz tahminlerimizi paylaşacağız. Onun dışında arkadaşlar ben kendi canlı tahminlerimi sadece kazanmak isteyen adamlara vereceğim. Sadece buraya atacağım arkadaşlar. Niye?
Bunun açıklamasını defalarca yaptık. Arkadaşlar çünkü emeğe saygı yok. Adam görüyor, iki bin kişi Telegram'da görüyor, tamam mı? Adam çıkıyor, oynuyor, kazanıyor. Sesli sohbet açıyoruz. Adam abi Allah razı olsun demiyor. Normal sohbeti açıyoruz. Abi başka kupon var mı diyor. Ama abi Allah razı olsun bugün dört tane kupon attın, dördünü de kazandık diyemiyor. Abi başka kupon var mı? Abi gelecek mi? Abi kasa atayım mı? Ama bir tane maçın yattığında hemen küfürler, şan şeklek. Ben arkadaşlar değer bilmeyen kimseye kazandırmayacağım artık. YouTube'da maç öncesi bahislerimi paylaşacağım. Onun dışında kardeşim canlı tahminlerimi hiçbir şekilde paylaşmayacağım. Sadece özel grubumda paylaşacağım. Peki bu özel gruba nasıl gelebilirsiniz? Kardeşim şuradan yapmanız gereken tek şey, buradan Süper Lig var ya, İddaa Hocam katıla tıkladığında böyle bir sayfa açılıyor kardeşim. Göstereyim sana. Böyle bir sayfa açılıyor. Buradan direkt geliyorsun, Süper Lig'e katılıyorsun. Zaten Süper Lig'e katıldığın gibi sana, senin karşısına arkadaşlar link geliyor. Linke tıklayarak o Telegram kanalımıza geliyorsunuz. Yani katıla girdikten sonra bana mesaj atmana hiç gerek yok. Atılabilirsin ama atmana hiç gerek yok. Katıla girdiğinde topluluk kısmına baktığında zaten kardeşim karşına dört beş tane ben linki döşemişim. Linke tıkladığın gibi kardeşim bizim grubumuza geliyorsun ve bizim grubumuzda arkadaşlar sohbetler açık kalacak. Dediğim gibi sohbetler açık kalacak. İsteyen istediğini yazsın kardeşim. Dediğim gibi konuşacağız. Hem böyle sohbet muhabbet edeceğiz arkadaşlar. Hem de dediğim gibi düzgün insanlar. Ben bunu arkadaşlar ücretlendirmesem, bak haftalardır düşünüyorum lan bunun şartı ne olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Yok baba, bunun şartı ücret. Çünkü niye? Kaypak adam, kendine saygısı olmayan adam, tamam mı? Yediği kaba yapan adam beş lira bile vermekten korkar. Ben günlerce kazandırırım. Bir tane kuponum yattığında o adam bana ana avrat küfür eder. O adam beş lira da vermez, bir lira da vermez, on lira da vermez. Zaten kardeşim iki yüz yirmi beş lira diyor burada mesela Süper Lig bir ay boyunca. Bir ay boyunca düşünsene, ben her gün kombine atıyorum. Her gün iki üç tane canlı maç yapıştırıyorum. Kazanıyorsun. Bunun verdiğin parayı zaten sen bir günde çıkartıyorsun. Onun dışında cumartesi pazar ne olacak kardeşim? üç değil de beş olur, altı olur. Anladın mı? Ama sadece gelmesini kesin gördüğümüz maçları buradan paylaşacağız. Dediğim gibi kardeşim bugün de göstereyim şöyle. üç tane kupon attık. Sivas ev sahibine iki üç gol aralığı verdik. üç golle kaldı. Ardından buna da dört buçuk üst vermiştik. Maç zaten dört üç bitti. yedi gol oldu arkadaşlar. Ardından Fenerbahçe maçına da bir buçuk üst vermiştik. Kazanmıştık kardeşim. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Gelmek isteyen herkesin yapması gereken tek şey katılda Süper Lig'e tıklamak, katılmak ve arkadaşlar linke tıklayıp Telegram'a gelmek. Diyeceklerim bu kadar. Başka hiçbir yerde canlı maç paylaşmayacağım. Sadece özel grupta paylaşacağım. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.